Nasılsınız kahramanlar? Kelly Show'a hoş geldiniz. Yeni yamamızdaki iyileştirmeleri size sunmaktan heyecan duyuyoruz. İlk olarak karakterlerde ve yoldaş sistemlerinde büyük değişiklikler yaptık. Bu yamadan itibaren karakterler kullanılabilir olduğu an altınla satın alınabilecek. Önceden yeni bir karakterin bağlantıya gelmesi için 30 gün, kilidini açmak içinse birkaç hafta daha beklemeniz gerekiyordu. Karakterler ve yoldaşlar artık seviyelerine bağlı olmayacak. Bu kilitlerinin mümkün olan en yüksek potansiyelle açılacağı, böylece farklı kombinasyonları eşleştirebileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca karakterleri ve yoldaşları bir araya getiren yepyeni bir önceden ayarlanmış savaş arayüzümüz var. Yani artık yetenekleri daha kolay bir şekilde seçebilirsiniz. Bu yeni sistem Battle Royale ve ekip çarpışması modları için de ön ayar atamayı destekliyor. Çeşitlilik arıyorsanız artık ikiden fazla ön ayar arasında geçiş yapabilirsiniz. Şimdi de karşınızda uyanmış Alvaro. Yıkım ustası el bombasını parçalara ayırabilen yeni uyanmış yeteneğiyle bomba gibi geri döndü. Yani artık tek bir bombayla birden fazla patlama elde edebilirsiniz. Yeri gelmişken Alvaro'nun hikayesini anlatan bir videoyla uyanışını kutlayacağımız bir etkinlik düzenlemeyi planlıyoruz. Göz atmayı unutmayın. Alvaro'nun uyanışının yanı sıra Free Fire ailesine yeni bir üye eklendi. Orion, biyoteknolojik koluyla daha güçlü olmak ve ebeveynlerinden intikam almak amacıyla bir yolculuğa çıkıyor. Orion'un yeteneklerini nasıl kullanacağınızı görmek için sabırsızlanıyoruz. Ekip çarpışması güncellemelerine gelelim. Koruma puanları, galibiyet serileri ve en değerli oyuncu gibi maç performansına daha çok önem verecek ve artık yüzle sınırlı kalmayacak. Hatta bazı koruma puanları artık yıldızlara dönüşecek. Yani fazladan kazandığınız puanlar size yıldız kazandıracak. Böylece daha kolay derece atlayabileceksiniz. Hepimiz Battle Royale modundaki günlük mücadele ve günün ilk booyah'sı fazladan puanlarını seviyoruz. Aynı avantaj sonunda ekip çarpışmasına da geldi. Artık bu modda da günlük booyah'yla fazladan koruma puanları kazanacaksınız. Sizi bilmem ama ben yama gününde geç saatlere kadar ekip çarpışması maratonu yapacağım. Gelecek sezonun ödülüne gelince, bu bir altın mini Uzi. Ayrıca Battle Royale maçlarına düşmanlarınızla birlikte çalışmanızı sağlayacak heyecan verici bir yenilik ekledik. Meraklandınız mı? Hadi ne olduğuna bakalım. Artık her Battle Royale maçında maçtaki tüm oyunculara görünen bir görev olacak. Haklama sayılarını biriktirmekten Free Fire paralarını harcamaya kadar maçtaki 50 mücadelecinin tümü dolaylı olarak birbirleriyle işbirliği yaptıkları için ödüllendirilecek. Görevler her maçta değişecek. Maç esnasında görevin tamamlanmasına yönelik bir etkinlik olacak. Bu yakındaki düşmanları işaretlemek veya otomatlarda indirim gibi bir avantaj olabilecek.
Şimdi sırada süper diriltme kartı. Dirilme sonrası inişlerde her yerde düşmanlar varken silahsız olduğunuz o sinir bozucu anları hatırlıyor musunuz? Artık takım arkadaşınız sizi süper diriltmeyle canlandırarak size destek olabilecek. Otomatlardan satın alınan bu özel diriltme türü sayesinde daha iyi ganimete sahip olup sıfırdan başlamak zorunda kalmayacaksınız. Ayrıca diriltme arayüzünü yoğun çatışma sırasında yönünüzü daha kolay bulabilmeniz için düzenledik. Haritada değişiklik yapıldı mı? Tabii ki. Daha dengeli rekabet için Bermuda'daki Mil ve Poçinok'ta düzen değişikliği yaptık. Çünkü eskiden bir taraf ötekinden daha avantajlıydı. Gizli saldırılar için muhteşem saklanma noktaları olan nöbetçi kuleleri yeniden düzenlendi. Metal paneller yerine içeriği gösteren ve içinden geçilebilen parmaklıklar eklendi. Sıra modlarda. Üçlü kurt modu, soğuk buzlu yerde oynanan 6 kişilik özel ikili modumuz. Popüler yalnız kurt modumuzdan esinlenen bu yeni oyun modu, üç tarafı da kıyasıya mücadele gerektiren bir kargaşada savaşmaya zorluyor. En iyi dostunuzu çağırın ve bu kıran kırana savaşa katılın. Yoldaşlara gelince eski modlarımızı hatırlıyor musunuz? Yoldaş parkuru ve cümbüşü. Şimdi bu seriye yepyeni yoldaş çarpışması da eklendi. Bu mod her zamanki oynanış tarzımızdan farklı. Çünkü kuş bakışı görünüme sahip. Hepsinden önemlisi de artık sevgili yoldaşınız olarak savaşabiliyorsunuz. Her yoldaş, klasik yoldaş sistemindeki varsayılan sürümünden farklı bir yeteneğe sahip olacak. Yeteneklerin de benzersiz avantajları olacak. Bu yüzden akıllıca seçim yapın ve sevimli dostunuzu iş başında görün. Son konumuz yerdeki düşmanlara otomatik nişan almayla ilgili. Düşmanlar üzerinize çullandığında ilk düşmanı anında yere serip tam ikinciye nişan alacakken az önce düşürdüğünüz düşmana otomatik nişan almanın ne kadar can sıkıcı olduğunu anlıyoruz. Bu yüzden nişan alma önceliğini silahınızın büyük olasılıkla canlı bir düşmana nişan alacağı şekilde ayarladık. Diğer oynanış iyileştirmelerinde ise yakın dövüş silahı kullandıktan sonra koşma moduna dönme, düşerken ateş etmeyi etkinleştirme ve sarsılmayı azaltma. İşte bu kadar. Bu bölümün sonuna geldik. Yorumlara hangi güncellemenin sizi daha çok heyecanlandırdığını yazabilirsiniz. Oyunda görüşürüz.